Gelsene.
Aklım sende kaldı. Yiyecek bir şeyler getirdim.
Sağ ol.
Zor değil mi?
Zor, çok zor. Bu evde ne günlerim geçti benim.
Biliyor musun biraz kendimi suçluyorum. Seni hiçbir şeye zorlamadım değil mi?
Hayır. Yani aslında bu evden çıkmak bana da iyi gelecek.
Yardım edeyim mi?
Olur. Ben içerileri hallettim, sadece şunlar kaldı.
Tamam, ben de kitapları toplayayım.
Tamam.
Ayşegül bu ne?
Bakma ona, düğün hediyesi.
Nasıl?
Bakma.
Ya nereden çıktı? Nerede?
Çocuklar yapmışlar bize düğün hediyesi olarak, ben de ciltlettim.
Ciltlettin. Ya harika olmuş. Bayıldım. Biz miyiz bu? Ayşegül bayıldım bunlara. Bizimkiler mi yaptı bunu?
Hadi bakma, sonra bakarsın.
Tamam. Kitapları toplamaya devam. Tamam. Ayşegül. Bu romanı çok seviyorsun.
En çok neresini seviyorsun?
Ya bilmem, birçok yerini seviyorum kitabın işte.
En sevdiğin yeri okusana bana.
Sevgili Bilge. Bana bir mektup yazmış olsaydın, ben de sana cevap vermiş olsaydım. Ya da son buluşmamızda büyük bir fırtına kopmuş olsaydı aramızda. Ve birçok söz yarım kalsaydı. Birçok mesele çözüme bağlanmadan büyük bir öfke ve şiddet içerisinde ayrılmış olsaydık da...
Yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak konuşmak kaçınılmaz olsaydı, sana durup dururken yazmak zorunda kalmasaydım. Bütün meselelerden kaçtığım gibi uzaklaşmasaydım senden de.
İns...
Ayşegül, iyi misin?
İyiyim, başım döndü sadece.
Bir şeyin yok değil mi?
Hı-hı. Çocuklara üzüldüm ya, ondan herhalde.
Tamam, atlattılar. Yok bir şey. Yok bir şey.
Ben bir elimi yüzümü yıkayacağım.
Çünkü sevmek, yarıda kalan bir kitaba devam etmek gibi kolay iş değildi. Poyraz'cığım Karayel. Ben gideyim.
Daha yeni geldin.
Acil bir işim çıktı yani, iş yerine uğramam lazım.
Sen bilirsin.
Poyraz'cığım Karayel. Bak, sana bazı soruları asla sormadım. Asla da sormayacağım. Ne yaşarsak yaşayalım. Kalbinden ne geçerse geçsin. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Yaşadıklarının ne kadar zor olduğunu anlamaya çalışıyorum. Anlıyorum. Ama şunu bil. Seni hiçbir şey için zorlamak istemiyorum. Beklerim. Umurumda değil. Sen sonsuza kadar beklenecek bir kadınsın. O kadar.
İyi ki varsın.
Seni çok seviyorum.